Bölüm iki. Zihniniz nasıl işler? Zihnin iki seviyesi vardır. Bilinç ve bilinçaltı. Mantıklı, bilinçli zihninizle düşünürsünüz ve sürekli olarak düşündüğünüz şeyler düşüncelerinizin doğasına uygun olarak bunları yaratan bilinçaltınızın üzerine çöker. Bilinçaltı bir düşünceyi kabul ettiği zaman onu gerçekleştirmeye başlar. Bilinçaltınız düşüncelerinizin iyi ya da kötü olduğunu kanıtlamaya çalışmaz. Düşüncelerinizin ya da telkinlerinizin doğasına uygun olarak cevap verir. Yanlış olabileceği halde bilinçli bir şekilde bir şeyin doğru olduğunu varsayarsanız, bilinçaltınız bunu doğru olarak kabul eder ve ardından gelmesi gereken sonuçları yaratmaya çalışır. Bilinçli zihniniz kapıdaki gözcüdür. En temel işlevi bilinçaltını yanlış izlenimlerden korumaktır. Zihnin temel kurallarından biri şudur. Bilinçaltınız telkinlere karşı çok duyarlıdır. Doğduğumuz andan itibaren pek çoğumuza negatif telkinler verilir. Bunlara nasıl engel olacağımızı bilemediğimiz için bilinçsiz bir şekilde kabul ederiz. Olumsuz telkinlerden bazıları şu şekildedir. Yapamazsın. Asla hiçbir şeye yetemeyeceksin. Başarısız olacaksın. Hiç şansın yok. Bir işe yaramaz. Artık çok yaşlısın. Geriye dönüp baktığınızda ebeveynlerinizin, arkadaşlarınızın, akrabalarınızın, öğretmenlerinizin ve ortaklarınızın olumsuz telkinler kampanyasına nasıl katkıda bulunduklarını kolay bir şekilde hatırlayabilirsiniz. Size söylenen şeyleri inceleyin. Size söylenen şeylerin çoğunun sizi kontrol ettiğini ve içinize korkuyu aşıladığını keşfedeceksiniz. İnsanların günümüzde size bulundukları olumsuz telkinleri düzenli olarak kontrol edin. Bu yıkıcı telkinlerden etkilenmek zorunda değilsiniz. Hiçbir zaman yapamam demeyin. Aşağıdaki ifadeyi yerleştirerek başarısızlık korkusunun üstesinden gelebilirsiniz. Bilinçaltımın gücü sayesinde her şeyi yapabilirim.
Asla diğerlerinin sizin için düşünmesine izin vermeyin. Kendi düşüncelerinizi seçin ve kendi kararlarınızı verin. Her zaman seçme kapasitesine sahip olduğunuzu hatırlayın. Hayatı seçin, aşkı seçin, sağlığı seçin, mutluluğu seçin. Bilinçli zihniniz neyi düşünür ve neye inanırsa bilinçaltı zihniniz kabul eder ve hayata geçirir.